Yarım saate arasam sizi olur mu?
Başkanım. Söyle buyur baş dinlerim. Fakat ben dinliyorum sen. Bak sen niçin geldin? PKK'ya yandaş çıktığın zaman Türkiye'nin kanını emene sen nasıl?
Bir dakika bir şey söyleyeyim ya.
Buyur.
Kim PKK'ya yandaş çıkıyorsa Allah belasını versin. Tamam. Bir dakika, bir dakika.
Mecliste dest senin. Buyur.
Daha devamı var.
Buyur.
Kim çadır mahkemeleri kurduysa, PKK'yı davet ettiyse, PKK'yla miting yaptıysa Allah belasını versin. Tamam mı?
Başkanın dinlenen televizyonlardaki şeyi.
Bir dakika, sen de söyle.
Buyur.
Sen de de ki evet, benim dediğimi sen de söyle.
Kim yapıysa bela versin.
Ha, tamam.
Amin. Çünkü kanımızı emen o bizim.
Tamam. Demek ki tamam.
Canımızı emen o. Çoluk çocuğumuzu mezarlara koyan o.
Kim terör örgütüne destek verdiyse, kim kurdu?
E peki ondan niye ittifak kuruyorsun? Altı kişi altılı masa.
Kim? Yok kim?
Direktmen çıktı ki ben Cumhurbaşkanıyım. Adayıyım diyemiyorsun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Onu 6 kişi vereceğiz. O bir tek başına değil.
Onu niye yandaş alıyorsunuz bizim kanımızı emeni o PKK'yı, HDP'yi?
Kimi? Kimi? Kim dedi alıyor? Kim dedi alıyor?
Altılı masa.
Kim dedi alıyor?
Altılı masa.
Ya kim dedi alıyor? Kim dedi alıyor?
Ya beraber ittifakız yok mu başkanım?
Yok efendim ya.
Bu yalan mı ya?
Yalan tabii.
Sayın Genel Başkanım söylüyor.
Yalan kardeşim ya.
Bu sizinle altılı masa ittifakız değil mi başkanım?
Niye yalana inancın? Yok efendim içinde. Bak sayıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi 1.
Evet.
İyi Parti 2.
Evet.
Saadet Partisi 3.
3, 4, 5,
Demokrat Parti, Deva Partisi, Gelecek Partisi.
6.
Ne oldu?
O da sizinle ittifakın içinde. Ben bundan bile Yok yok.
Ya kim söyledi? Ben sana saydım mı altıyı?
Saydı.
Güzel. Başka bir hangi parti var?
Altılı masa şimdi direktmen çıkarsın.
Bak bir şey söyleyeyim. Sen bu tür yanlış propagandalara inanma.
Hayır ben yanlışta ben şeye bakıyorum, televizyonu devamlı seyrediyorum.
Sen bırak onları.
Evet.
Sen bu kardeşine inan. Yalan söylemem ben. Ben yalan söylemem. Yalan söyleyenlere de inanma. Ben bakın bir şey söyleyeyim. PKK'nın saldırısına uğrayan kişi benim. Kim uğradı? Şavşat'tan Ardanuç'a giderken PKK'nın saldırısına uğrayan benim.
Ya başkanım onların saldırısına sen de uğrarsan ben de uğrarım. Onların kanı canı yok ki, onların dini yok.
Yo. Şimdi ben böyle kusura bakma.
Onlar sana da kıyar ha.
Ha bir şey söyleyeyim.
Sana destek alır, onlar sana da kıyarlar.
Ben ayağı yere basmayan böyle yanlış propagandalara inanmam. Sen de inanma.
Ama başkanım mesela bunu yalan mı söylüyor bunları?
Bir şey söylüyorsak hayır, aynen yalan söylüyorlar.
Devamlı biz konuşuyoruz.
Evet. Bir daha söylüyorum. Aynen yalan söylüyorlar. Bunu söyleyen adamlar eğer cesaretleri varsa karşıma çıkarlar. Bak bu kadar açık, bu kadar net söylüyorum. Bu kadar açık, bu kadar net söylüyorum. Benim için iki tane kırmızı çizgi var. Bir vatan, iki bayrak. İki kırmızı. Bir dakika ama bir dakika bak.
Hepimizin için başkanım, evet.
İki tane kırmızı. Ben kimsenin kimliğiyle uğraşmam.
Allah'ın verdiği kimliktir. Yani benim annem, babam, efendim senin kimliğinle benim uğraşma hakkım yok. Sen anneninle babanla gurur duyarsın. Annen Türktür, Kürttür, Laz'dır, Çerkez'dir, beni ilgilendirmez.
Evet tabii, evet.
Güzel. İki, ben kimsenin inancıyla da uğraşmam. Herkesin inancına saygı gösteririm. Çünkü Allah'la kulun arasına bir başkasının girmeye hakkı yoktur.
Yoktur da bizim sadece davamız bu PKK'ya inan, yani sizin ittifak kurmaz.
Ha güzel. Demek ki
Mesela milleti haber ediyor bu. Yani biz bunu görüyoruz.
yok, öyle bir şey yok. Tamam, öyle bir şey yok. Anlaştık mı?
Anlaştık.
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 Altı parti öğrendin mi?
Öğrendim.
Güzel, hadi bakalım. Tamam, hadi bakalım.
Görüşürüz.